Günaydın canlarım. Hepinize hayırlı sabahlar. Dur, akşam yüklüyorum değil mi videoyu? Hepinize iyi akşamlar. <laughs> Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Birkaç gündür videolarım düzensiz gitmeye başladı. Normalde gündüzleri video paylaşıyordum ama 2 gündür, bugünle beraber belki 3 gündür akşamları atmaya başladım. O elimde olan bir şey değil, bir yanlık bozuldu mu bozuluyor vallahi. Canlarım dün Barış diyorum ya. İyice Barış benim aklımı başımdan aldı. Dün Şero ile beraber Manavgat'a cilt bakımına gittik biz. Normalde bir gün öncesi mi iki gün öncesi mi ne evde kendim cilt bakımı yaptıydım. Ondan dolayı o günkü videomda söylemiştim ki sizlere gitmeyeceğim. Hani çok ısrar ediyor Şero ama gitmeyeceğim. Çünkü gerek duymuyorum falan filan diye bayağı bir sizlere laf yapmıştım ama <laughs> sonunda gittim ben de. Çok ısrar etti. İyi dedim, hadi bakalım 40 yılda bir kendim için bir şey yapacağım dedim. Yapalım dedim. Dün gittik, hatta Şero'ya dedim ki benim için video çeker misin? Yani YouTube için, YouTube'a da video yüklemiş olurum hem de görürler falan diyerekten dediydim ama ben yapılırken, yani cilt bakımı yapılırken Şero hiçbirini doğru dürüst çekmemiş. Ondan dolayı size gösterebileceğim çok nadir 2-3 parça böyle anlar var. Onları da tabii ki yan çekmemiş, düz çekmişiz. Olduğu kadarıyla size paylaşacağım şimdi burada. Siz de göreceksiniz. Dün delik deşik ettiler bizi. <laughs> İlk Şero'nunkini yaptılar, sonra benimkini. Ama canlarım o kadar Şero'nun canı yandı ki size anlatamam yani. Çünkü ilk bir 10 dakika falan buhar veriyorlar yüzüne. Yumuşaması için, gözeneklerinin açılması için. Ondan sonra da o buhar hiç kapanmıyor. Çıtır, sakin ol kızım. O buhar hiç kapanmıyor. Full bitene kadar buharımız açık kalıyor. Yani yüzüm kurumaması için. Ondan sonra siyah noktaları temizliyorlar. Hani siyah nokta temizleme aleti var ya, onunla beraberinde. İlk bir yüz yıkama jeliyle işte yüzünü bir yıkıyorlar, temizliyorlar. Ondan sonra da siyah noktalarını temizliyorlar. Diyorum ya ilk Şero'nunkindeydi. Şero'nun bayağı varmış herhalde. O yüzden çok zorlandı. Şero'nun kendisi çok zorlandı. Çok acıdı. Çok acı çekti gerçekten. Onu öyle gördükçe ben de çok kötü oldum. Sıra bana gelince ben ne yapacağım dedim. <coughs> Ama gerçekten hani kendiminkinde de her çıkanı kadın bize gösterdi, bakın çıkıyor diye. Yani kendimden utandım, bayağı bir çıktı. Sonrasında neyse işte peelingidir, maskesidir, işte masajıdır, serumudur, her şey uygulandı. 4 seans gideceğiz canlarım biz. Öyle daha uyguna paket halinde bir indirim varmış. O yüzden öyle seçtik. 4 seans gideceğiz. Birinci seansımız bitti, kaldı 3 seans. Onu da Mayıs'ın ortalarına doğru gideceğiz. Sonra Haziran'da bir de Temmuz'da gideceğiz. Temmuz'dakiyle beraber bitmiş olacak. Bu bizim gittiğimiz medikal cilt bakım. Bir de klasik cilt bakım var. Biz medikali tercih ettik. Bu benim hatta şurada öncesi sonrası olarak fotoğraf çektim. Merak ediyorum sonrasında. Böyle gittiğimde böyle değildi yüzüm. Daha iyiydi. Siz de biliyorsunuz. Dünden sonra yüzüm çok kötü oldu. Gördüğünüz gibi sivilcelerim mi çıktı artık. Aslında burada benim hiç sivilcem yoktu. Bunlar sivilce değil, yara arkadaşlar. Bunların hepsi şu yüzümde gördükleriniz yara oldu resmen. Çünkü çok bastırarak yapıldığından dolayı ister istemez yüzünüzde böyle hasar görüyor. Bunların da normal olduğunu söylediler. Yani olması gereken buymuş. Kızarıklıktır, işte yaradır. Bunlar olurmuş zaten. Birkaç güne de geçermiş. Şurada benim inşallah net görüyorsunuzdur. Şuradaki şeyi görüyor musunuz bunları? Bunun daha büyüğü şurada yağ bezesi vardı canlarım benim. Çok belki telefonda belli olmuyordu ama burada bir yağ bezesi vardı. Onu bastırarak şırıngayla çıkarttı. Ondan dolayı burada yüzümde bu tarafta bir şey yokmuş. Bunlar da benim çillerim olduğu için şurada gördüğünüz gibi bakın şunlar hep benim çillerim. Onlar zaten gitmeyecek. Onlar benimle yaşayacak. Kız dedi neden gitmesini istiyorsun? Herkes çil yaptırıyor. Sen gitmesini mi istiyorsun? Dedim işte çilli olan çilsiz olmak istiyor. Çilsiz olan çilli olmak istiyor. Böyle bir gariplik var. Ondan dolayı şu yüzüm de biraz çok oynadı. Çünkü siyah noktalar varmış, yağ bezesi vardı, onları falan çıkardı. En çok burun kenarları çok acıdı. Çünkü bir bastırıyor var ya, nasıl bastırıyor, bayağı bir canını yakıyor. Bir de şurayı çok acıdı, şuralarım falan. Yani yüzüm bayağı acıdı. Şeron'un da delik deşik aynı böyle. Hatta daha kötü olmuş da olabilir. Bugün sabah mesaj attım dedim. Şero hemen yüzünün resmini atar mısın? Benim yüzüm çok kötü durumda diye ama benim sizden sakladığım, gizlediğim bir şey olmadığı için böyle de çıkabiliyorum rahatlıkla karşınıza. Makyaj yapıp da çıkabilirdim ama cildim temizlendikten sonra şu an gözeneklerimiz açık olduğundan dolayı makyajla o gözenekleri doldurmak istemiyorum. Ondan dolayı da gerek duymadım açıkçası. Dün işte çıktıktan sonra zaten çıkarken bize güneş kremi falan da sürdüler. Ve bundan sonra günlük hayatımızda 7/24 güneş kremi sürmemizi söylediler. Yani bunu cilt bakımı yaptırın veyahut da yaptırmayın. Cilt bakımı her zaman şart dediler. Şey cilt bakımı diyorum. Güneş bakımı her zaman, güneş kremi her zaman şart dediler. Benim de yaptığım hatalardan biri bu. Biliyorsunuz Manavgat gibi bir yerde güneş, nem çoklukla yani çoğunlukla burada olan bir şey. Ve ben de ömrüm hayatım boyunca güneş kremi sürmeyen birisiyim. Denize gidersek anca belki onda da yani onda da sürmüyorum ben genelde. İşte o lekeler de yani hangisi artık güneş lekesi ise onlar da tabii ki ondan dolayı oluyor. Bundan sonraki hayatımda çok dikkat edeceğim güneş kremi sürmeye. Kendileri orada güneş kremleri de varmış, satıyorlarmış. 150 TL'ymiş güneş kremi. Ve bayağı övdüler, bayağı övdüler ama biz almadık. Çünkü zaten belirli bir miktarla gitmiştik oraya, alamadık yani.
Sonra internetten baktım ben 50 TL güneş kremi Sinoz'un indirime girmiş. Yorumlarını falan da okudum. Leke karşıtı bakımı falan. Bayağı iyi yorumları. Sinoz markası belki biliyorsunuzdur sizler. 50 TL'ye düşmüş. Dün onu sipariş verdim. Gelsin size de gösteririm. Artık güneş kremi kullanacağım. Bir de dediler ki dün gün boyu yani artık dedi bugün kesinlikle su değdirmeyeceksiniz yüzünüze. Suyla yıkamayın. İşte dikkat edin dediler. Ben de güneşe de çıkmamaya çalışın. Maskenizi takın dediler. Güneş kremi sürdük ama gözenekleriniz açık, mikrop falan kapmasın dediler. Dün de biz de o şekilde çok dikkat ettik. Eve geldim, hiçbir şekilde su falan değdirmedim ama bugün uyandığımda elimi yüzümü güzelce yıkadım. Sonrasında da nemlendirici sürdüm çünkü yüzüm çok gergin hissediyordum böyle. Sonra yatmadan önce yastık kılıfımı falan değiştirdim. Ne olur ne olmaz temiz olsun diyerekten. Bugün de böyle işte. Ertesi günü bu arada. Dün daha kızarıktı aslında. Bugün birazcık daha azaldı. Bugün de sizle cilt bakımı hakkında konuşmuş olduk bu şu an. Hatta bana kız hiç cilt bakımına gittin mi, yaptırdın mı dedi. Yani yüzün o kadar şey değil, kötü değil dedi, temiz dedi. Yine çıktı da yine de cilt bakıma gittin mi diye sordu. Halbuki bilmiyor ki pazar günü ben sizinle beraber evde kendi kendime cilt bakımı yapmıştım. Söylemedim ama. Yok dedim, hiç gitmedim, yapmadım. Evde ama dedim kendim bazı bir şeyler yapmaya çalışıyorum dedim. İyi dedi işte. Ondan dolayı yüzüm böyle canlarım işte ya. Üf. İnşallah bir an önce geçer. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama normalmiş. Cilt bakıma gidenleriniz varsa aranızda yazabilirseniz sevinirim. Bu arada kendime yaptığım en iyi şey bu olabilir eğer sonuç güzel olursa. Çünkü biliyorsunuz da siz, yani sizler de biliyorsunuz ben öyle kendime çok vakit ayıran, ne bileyim ay kuaföre gideyim saçımı kuaförde boyatayım ya da yok kadınsal işleri kendim yapmaya çalışırım evde, biliyorsunuz her şeyi. Yani öyle biri değilim. Aman gitmesin, aman olmasın, boş ver falan diyen bir insanım genelde ama bu sefer nasıl oldu bilmiyorum. Benim de, ya ben de istedim açıkçası. Bir değişiklik olsun hem de iyi olur dedim. Gidelim dedim. Neden olmasın dedim. Şerife ile beraber karar verdim daha sonrasında. Gittik. Gerçekten kendimi orada bebek gibi hissettim. Böyle bakım falan çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. İnşallah dediğim gibi sonucu da güzel olur. Ama bayağı bir şey oldu yüzüm ya. Bakar mısınız? Yara gibi oldu. Hele hele şu taraf benim çok moralimi bozuyor da. Ve burası çok kötü bir şekilde yanıyor. Dün bayağı sızladı, yandı. Şu anda acıyor şöyle yaptığımda. İnanır mısınız? Acıyor. Burada hiçbir şey yok. Maşallah. Ama burası acıyor yani. İnşallah geçer.
Başka herhangi bir krem falan da vermedi bize. Ya da şunu kullanın bunu kullanın da demedi. Böyle. Şimdi Şerife'nin ben birazcık çekmiştim. Birazcık da Şerife'nin çektikleri var. Onları da koyayım. Sizler de izleyin canlarım. Yüzümüzdeki bu batıklar oluşmuş yani yüzde. Bu batıklar da kesinlikle ağdadan kaynaklı batıklarmış. Hani ağdayı kesinlikle tavsiye etmiyorum dedi. Tabii ki lazeri tavsiye ediyorum dedi. Yani burada orada da yapılıyormuş çünkü ama lazer nereye? Yani çok zor. Ondan dolayı dikkat etmenizi söyledi işte. Ay ne çok konuştum be. Bugün size açılışı güzellik merkezinden yapıyorum. Biliyorsunuz geçen anlatmıştım. Şerife çok ısrar ediyor. İlla ki gidelim falan diye. Şerife'nin yanına arkadaş olarak geldim bakalım. Ve beni de zar zor ikna etti. Kendimi de güzellik merkezinde buldum. Şerife ile beraber ben de yaptıracağım. Şerife de yaptıracak. Haydi bakalım bismillah dedik. Sabah uyandık, buraya geldik. Şimdi güzellik merkezindeyiz. Şerife yatıyor. <laughs> Size onu birazcık çekeyim. Aşamaları da elimden geldiği kadar çekerim. Şimdi hadi geçelim bakalım ne yapıyor Şero.
<laughs> Bütün şeyleri çekiyor mu?
Şero'ya şimdi buhar yapılıyor. Buhar maskesi. Maske midir nedir artık? <laughs> Buhar veriliyor. Normalde birazcık daha aşağıdan veriliyormuş buhar ama biraz nefesim daralıyor gibi olduğundan dolayı ileriye doğru aldılar. Şimdi bir 10 dakika boyunca bu şekilde beklemesi lazımmış. Gözeneklerinin açılabilmesi için. Bekliyor bakalım Şero. Manzaramız güzel. Dışarıda görünüyor.
Koyun gibi. Koyun gibi.
<laughs> Ama kendini kötü hissediyor musun?
Hayır, çok rahatladım şu an.
Vallahi.
Evet.
Ay ben çok streslendim. O yüzden ilk Şero girsin istedim. Hani bir daraltı geldi bana. <laughs> Böyle malzemeleri falan da burada. Gayet güzel karşıladılar. Çok güzel ilgilendiler. Çok güler yüzlüler. Ben ilk defa geliyorum zaten. Böyle çok hoşuma gitti. Burada malzemeleri falan da var. Bu şekilde küçük bir odadayız. <laughs> Size göstereceğim. Şimdi bir 10 dakika beklesin. Biraz rahatlasın. Kafası dinçleşsin. Sinirini, stresini atsın. <laughs>
Uyudu. Tedirgin olma.
Bir tık kafanı kaldır. Tamam. Tamam.
Gel buraya gel. <laughs>
Tamam.
Ben de çıkıyor muyum? Acı vermeyen her şey. Benim telefonumdan da çeksene arkadan.
Evet canlarım, Şeron'un bitti. Sıra bende şimdi. Yattım. Şurada buhar üfleniyor bana. Nefesim çok kötü daralıyor. Bilmiyorum. Kalbim çok hızlı atıyor. <laughs> Ama iyiyim. Elimden geldiği kadar Şerife sağ olsun çekmeye çalışacak bakalım sizlere aşamaları. Hafif birazcık can yakıyormuş o siyah nokta aşamasında. Ama inşallah baş edeceğiz. Hala buharın altındayım. Şerol.
Yuh, ay sakın böyle bir şey yapma.
Evet canlarım, son aşamaya geldik. Şu an maske sürüldü ve bekletiliyor yüzümde. Bayağı bir <laughs> yüzüm sızlıyor şu an ama gayet güzeldi. Güzel, hoşuma gitti. Evet canlarım, gördünüz Şerife'nin çektiklerini ve benim çektiklerimi, onları da ekledim. İlk gittiğimde böyle açılış yapmışım ya, güzellik merkezindeyiz diye. Oradaki yüzümle şuradaki yüzümü görüyor musunuz? Geçerdi mi bunlar? İyi bir şey yapalım derken kötü bir şey yapmamışızdır inşallah. Gerçekten. Şimdi ben bu videoyu kapatacağım ve size başka bir video çekeceğim. Ne çekeceğim? Birazcık evi toparlamamız lazım. Bu arada yine bu videonun içinde söyleyeyim mi? Öbür video. Öbür videoda tekrar görüşürüz canlarım. Bu videoda böyle kısa olsun, bir an olarak kalsın bakalım burada. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.